Merhaba sevgili takipçilerimiz. Yine yeniden sizlerle birlikteyiz. Ne diyoruz? Çiftlik isteyenler düşün peşime diyorum efendim. İşte sizlere on sekiz dönüm arazi üzerine kurulmuş mini bir çiftlik mi diyelim? Bence kocaman bir çiftlik sevgili takipçilerimiz. Sevgili takipçilerimiz on sekiz on sekiz bin metrekare üzerinde kurulmuş yaklaşık dört yüz beş yüz adet koyun bakabileceğiniz iki adet saya şeklinde yapılmış ama e, çelik böyle saçlardan oluşturulmuş iç aksamı çelik direklerle yapılmış kapalı bir alan. Böyle e, binaların içlerine yavaş yavaş gideceğiz, tanıtacağız ve sol tarafta evet Emre Bey su deposunu gösterelim. Burada su da çıkarmışlar artezyen muhtemelen. Efendim böyle bir damımız var. Damın içini görüyorsunuz, ilerliyor. Evet, e, girebilecek miyiz Emre Bey buradan? Böyle buradan bir girelim. Toplamda on sekiz bin metrekare. Efendim e, sol tarafta şurada bir tane kulübemiz var. Yani barınma amaçlı bir ev şeklinde yapılmış ama çatısı falan yıkılmış. Burayı terk etmişler. Belli bir dönem sanırım burada hayvan bakılmış. Yerlerdeki gübreden, gübrelerden anlaşıldığı gibi sevgili takipçilerimiz. Damlarımız gittikçe gidiyor. Bina sapasağlam duruyor. Yani ufak tefek <clears throat> tadilatlar gerekebilir. Bölüm bölüm ayrılmış ve toplamda on sekiz bin metrekare. Yani on sekiz dönüm üzerine kurulmuş olan, evet, koskocaman bir dam. İnanın yani burada rahatlıkla dört yüz koyun ön tarafına Böyle açık böyle e, çevirerek ön taraflarına tel örgülü çevirip açık bir bölüm de yapılırsa yedi yüz sekiz yüz bir takipçilerimiz çekimlerimize devam ediyoruz. E, burada yaklaşık yedi yüz sekiz yüz tane koyun bakılabilecek bir alan var. İsterseniz büyük baş, salma büyük baş da yapılabilir, besi yapılabilir. Süt sağım yapılır mı? E, tam olarak yapılır diyemem. Buraya e, detaylı bir şekilde süt sağım üniteleri ona göre bir alan oluşturulmalı. Besi olarak salma şeklinde yapılırsa yani besi bakılabilir ama en ideal keçi, koyun için çok ideal, çok çok uygun bir yer koyun için. Tam koyunların barınabileceği çok güzel bölüm bölüm yapmışlar. Buradan ileriye gidebiliriz. Padok padok, bu iç padoklarda kuzu alanları oluşturulmuş muhtemelen. Doğum için doğum yapılabilecek kuzu bölümleri. Ee, tamamen orada dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, burasıyla birlikte altı kapalı alan bu tarafta var. Ve ileride de yine kapalı alanlar var. Efendim e, izleri görüyoruz. Çok uzun bir dönem değil ama yakın dönemlerde burada hayvan bakıldığı, yani çamur biraz oraları, dikkat et. Evet. Sevgili takipçilerimiz, arazimiz böyle gidiyor. Buradan sağa dönerek ileride e, görmüş olduğumuz bu bütün açık alanlar bu arazinin içinde. Bizler şu an tam damın ön tarafındayız. Evet, biz size biraz önce dedik ki yani damın önünde böyle açık bir alan yapılırsa yapmışlar. Evet, biz içerideyken bunu görmedik. Yapmışlar efendim, açık alan yapmışlar. Ve buraya da yapmışlar. Daha da büyütülebilir aşağılara kadar. Hayvanların burada açık bir şekilde dinlenebilecekleri, hava alabilecekleri yerler. Efendim artezyen e, suyu çıkarılmış. Buranın elektriği yok. Ama tamamen kadastro yoluna cephe. Böyle sol taraftan baktığımız zaman şu ağaçların üst tarafından tamamen böyle çok uzun bir cephesi var. Yani üst taraftan da buraya giriş yapılabilir. Zaten hali hazırda sol tarafta giriş var. Bir tane mini ev yapmışlar barınma şeklinde. Burayı da arazide hayvanlarınızı otlatabilirsiniz sevgili takipçilerimiz. Efendim arazi gezilirse e, çok alan var. Toplamda on sekiz bin metrekare ve ormana dayalı olduğu için yaklaşık burada kırk elli dönümde üstünde, yanında, sağında, solunda birçok orman alana dayalı bir bölgede bulunuyor on sekiz dönüm arazi. Bu e, hayvan damlarını buraya kon-, kondurmuşlar. Arkasında da hemen yol var. Üst tarafında da yol var. Ve barınma içinde böyle e, mini bir kulübe yapmışlar. Onun da bakıma ihtiyacı var tabii ki. Fiyatı da çok cazip bir yer. Efendim ekranlara taşıyoruz, sizlere sunuyoruz sevgili takipçilerimiz. Ben koyunculuk yapmak istiyorum. Barınabileceğim bir kulübem olsun. Hayvanlarımı koyabileceğim damlarım var olsun derseniz bugün şu şunu kurmak bile ciddi bir para. İnanın ma- malzemeler çok pahalı olmuş. E, römork içinde mi değil mi? Tabii ki onu bir e, görüştükten sonra iş açıklamada yazacağız sevgili takipçilerimiz.
Efendim toplamda bizler sizlere on sekiz dönüm arazi sunuyoruz ve üstünde bu görmüş olduğunuz damlarla birlikte hemen kadastro yoluna cephe ve Balıkesir Gönen ilçesinde kuzularıyla meşhur, yani birçok İstanbul'da birçok bölgede bu bölgenin kuzuları çok ünlü ve birçok yerde de şöyle yazar kasaplarda, meşhur Gönen kuzusu burada satılır diye. Sizler de meşhur Gönen'de kuzu yetiştirmek istiyorsanız, koyun bakmak istiyorsanız bu güzel havada, bu güzel iklimde sizler de efendim bizler sizlere on sekiz dönümü, evet hazır kurulmuş bir çiftlik. Sizler de gelip bu sayalarda koyun bakabilirsiniz. Elektrik olarak güneş enerjisiyle elektrik temin edebilirsiniz. Çok kolay bir sistem kurabilirsiniz. En önemli şey bir yerin suyu. Suyunun evet büyük depolardan da anlaşıldığı gibi suyunun sağlandığını görmüş olduk. Ve ekranda geçen telefon numaralarımızdan bizlerden detaylı bilgi alabilirsiniz sevgili takipçilerimiz. Efendim kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenileriniz için şimdiden teşekkür ederim. Yorumlarınızı, güzel yorumlarınızı bekliyorum. Efendim e, mal sahibinin istediği fiyatları biz açıklamaya yazacağız. Sizleri mal sahibiyle görüştüreceğiz ve burası için detaylı bilgi almak için ekranda geçen telefon numaralarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Hepinize her neredeyseniz şimdilik diyorum ki e, Allah'a emanet olun. Saygı ve sevgilerimizi Destan ailesi olarak gönderiyorum efendim. İyi günler diliyorum.